Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle çıtı pıtı çiçekleri olan bir tığ oyası modeli hazırladım. Onun yapımını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Hemen iplerimin renk numaralarını verip modelime başlamak istiyorum. Çizmeli 1712 numara, çizmeli 189 numara, altın başak 434 numara, altın başak 6 numara pembe rengim. Tığımı 22 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, ben videoma başlamadan önce çimen kısmını birazcık hazırladım. Görmüş olduğunuz gibi çimenimiz bu şekilde. Gerçekten çok çabuk ilerliyor. Bir akşam rahatlıkla bitirebileceğiniz bir çimen. Burada iki çiçeğimin arasında ben 8 tane tığ battısı bırakıyorum. Şu anda 6 tane yapmışım. Devamını birlikte yapalım. Arada 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. 1, 2, 3. Bir sonraki tığ battıya sık iğne ile kapadım. Şu anda 8 tane oldu. 2 defa tığımı ipimi doladım. Bir tığ battısı bırakıyorum. İkinciye batıyorum. 2, 2, 2 çıktım. Üzerine bir zincir çekip hemen yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa tığımı ipimi doladım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5. Aradan giriyorum. Trabzanın tepesine kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar dibindeki yuvaya sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa tığımı ipimi doladım. Yuvaya girerek 2, 2, 2 çıktım. Üzerine 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanla zincirin arasından girerek sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir. Dibindeki yuvaya kapatıyorum. 2 tane dalımız oldu bu şekilde. Burada bir tane sık iğne yaptım boştan. Üzerine bir zincir çekip aynı tığ battıya yazmanın kenarına geçiş yaptım. 1, 2, 3. Bir sonraki tığ battıya kapadım. 1, 2, 3. Bir sonraki tığ battıya kapadım. 3 zincir çekip sıradaki tığ battıya bir sık iğne yapıyorum. Burada tekrar 8 tığ battısı ileri devam ediyorum. 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya bir sık iğne. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
7, 1, 2, 3 ve 8 oldu. Burada tekrar iki defa tığıma ipimi doladım. Bir tığ battı bırakıp ikinciye batıyorum. 2, 2, 2 çıktım. Bir zincir yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 4 zincir çekeceğim ve bu yapraklardan 2 tane yapacağım aynı şekilde. Hemen üzerine çiçeklerine geçiyorum. Evet, pembe ipimi aldım. Hemen zincirimi oluşturdum. Burada 5 zincir çekerek yuvamızı oluşturmuştuk. İpimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Tekrar dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Tekrar dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aynı yuvaya sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Aynı yuvaya sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dibindeki yuvaya sık iğne ile kapadım. Şu anda 5 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Son olarak dibindeki yuvaya kapatıyorum. Evet, toplamda 7 tane 7 zincirli pıtırcığımız oluştu. 1, 2, 3 zincir çekip diğer yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Dibindeki yuvaya sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Evet, 5 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir ve 7. pıtırcığım. Burada bir zincir çekip ipimi kesiyorum.
Evet, şimdiki görüntüsü bu şekilde. Hemen üzerine açık renkle devam edeceğim. Evet hanımlar, diğer rengimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Oyamın ters tarafını çeviriyorum. Orta kısımdan bir tane pıtırcığı boş bırakıyorum. İkinciye ipimi sabitliyorum. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Diğer taraftan bir tane pıtırcık boş bırakıyorum. İkinciye kapatıyorum. Üzerine bir zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim. Yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Dibindeki yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Dibindeki yuvaya kapadım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Dibindeki yuvaya sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Başlangıç ipimi de alttan yürüteceğim burada. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar dibine kapatıyorum. Toplamda 3, 6 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Dibindeki yuvayı kapadım. Burada bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Hemen iplerimi de temizleyeceğim. Burada kısa kestim zaten. Arka kısma doğru tutuyorum. Ucunu yakıp yapıştırıyorum. Birazcık yürüttüğümüz için başlangıç ipimizi birazcık kısa kesiyorum. Evet. Modelimiz bu şekilde. Ben şimdi diğer kalan çiçeklerimi de kamera arkasında tamamlayıp son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, ben iki tane daha çiçeğimi kamera arkasında tamamladım. Gördüğünüz gibi modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten böyle çıtı pıtı, çok kaba olmayan çok güzel bir tığ oyası modeli oldu. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.